Yeniden herkese merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi normalde hava çok kapalı olmasına rağmen ben yola çıkınca güneş çıkıyor. <laughs> Öyle bir aksi durum söz konusu. Geçen hafta bir vlog yayınlamıştım. Çok sevildi. Çok teşekkür ediyorum sevenlere, beğenenlere, yorum yapanlara. O yüzden dedim ki bu hafta da böyle bir vlog yapalım. O yüzden evden çıktım şu an. Evde çekim yapmadım. Neden evde çekim yapmadım? Çünkü abi evde hep aynı şey. Yani aynı yerde çok benzer şeyleri yapıyorsun. Yani hani tekrar tekrar böyle <laughs> kendim sıkılıyorum. Sizleri de <laughs> sıkmanın bir anlamı yok diye evdeki klasik sabah rutinlerimi çekmedim. Nereye gidiyorum? Şu an istasyona doğru gidiyorum. Bugün yine her zaman olduğu gibi bir arkadaşımla buluşacağım. Tabii ki buluşmadan önce, buluşma sırasında çekimlerime devam edeceğim. Peki bugün sizlere nereleri göstereceğim? Bugün yine sizler için böyle en güzel yerleri seçtim. Hatta bu gideceğimiz ve göreceğimiz 3 yerden 2 tanesi Londra'nın böyle en çok gezilen, bütün turistlerin gördüğü yerlerden 2 tanesi. Bakalım sizler de sevecek misiniz? Oralarla ilgili ufak tefek güzel böyle şeyler okudum. Sizlere de hem güzel bir şeyler göstereceğim hem anlatacağım. Ve son olarak da bu Top 10'de falan yer almayan ama şu an neden olduğunu da bilmiyorum. Şu an özel bir nedenden dolayı süslenmiş ve ışıklandırılmış. Yine Londra'nın çok sevilen, beğenilen güzel bir yerini göstereceğim bu özel süslemesi ve ışıklarıyla birlikte. Ve bunun yanı sıra orada bir tane de Türk restoranı buldum. Tabii ki içeride yemek yenilmiyor. Kapalı biliyorsunuz restoranlar. Ama arkadaşımla, sevgili arkadaşım <laughs> İmren'le buluşacağız. İmren'le oradan bir yiyecek bir şeyler alırız diye bir plan yaptım. Bu arada onlarla da bir iki sohbet ederiz. Böyle şey sohbeti, esnaf sohbeti, işler nasıl gidiyor, koronavirüs sizi de vurdu mu falan şeklinde böyle bir de şey yaparız. Ufak böyle bir sohbetin belini kırarız. Evet, gayet güzel bir gün olacak. Bu arada hava da çok soğuk. <laughs> Onu da belirtmek zorundayım. Hava şu an 8 derece. Tabelalardan da anlamış olabilirsiniz. Green Park istasyonundan çıktım ve şu an St. James Park, yani Aziz James Parkı'nın içinden geçerek Buckingham Sarayı'na doğru ilerliyorum.
Gördüğünüz gibi Buckingham Sarayı'na geldik. Ortam gayet kalabalık. Her zamanki kadar kalabalık değil yani Covid olmadığı zamanlar kadar kalabalık değil. Bu arada yanımda birileri duruyordu. Ben şeye başlayınca, konuşmaya başlayınca gittiler. İsabet oldu abi, burada bir şey konuşacağız. Yanımda bağıra bağıra konuşmayın. Bir tek bağıran ben olmalıyım çünkü. Yani burada herkes çekim yapıyor olmasına rağmen hani bir sürü elinde selfie çubuğu olan insan var. Niye bana bakıyorlar ben anlamıyorum yani. Bilmiyorum, neyse devam edelim. Hemen aldığımız notlardan devam ediyoruz. Buraya Buckingham Sarayı diyoruz arkadaşlar. Burası bir saray ama aslında ilk olarak yapıldığında burası ne diye geçiyor? Buckingham House, yani bir ev olarak yapılmış. 1703 yılında yapılmış. Kim için yapılmış? Bir dük için aslında yapılmış. Böyle büyük, görkemli bir evmiş burası o zamanlar. 1761 yılında o zamanın kralı, Kral George demiş ki ailem ve çocuklarım, eşim yakınımda olsun. Çünkü o zaman krallar buraya çok uzak olmayan St. James Sarayı'nda kalıyorlarmış. Yani kraliyetin resmi merkezi, evi neyse sarayı orasıymış. Kral George demiş ki işte ailem yakınımda olsun, o zaman ben şurada yakında hemen köşe başındaki şu Buckingham evini alayım demiş. Bu şekilde kraliyetin mal varlığı listesine katılmış diyelim burası. Peki ne zaman saray olarak kullanılmaya başlanmış? Victoria döneminde arkadaşlar. 1860'larda Kraliçe Victoria tahta geçince demiş ki bu binayı artık kraliyetin resmi merkezi haline getirelim demiş. Ve o zamandan beri bu bina arkamda gördüğünüz bu içinde <laughs> 72 tane banyosu olan bu bina arkadaşlar Buckingham Sarayı olarak anılmaya başlanmış. Bir sonraki anonsumuzu da yürüyerek yapalım arkadaşlar. Şu an sağımda saray var. Arkamda parktan yürüdüğüm yer var hemen arka taraf. Ve şu tarafta da gördüğünüz gibi şu ünlü <laughs> adını şu an sallamayacağım. Sanırım Queen Victoria anıtıydı. Valla <laughs> özür dilerim. <laughs> Neyse işte şu herkesin bildiği, herkesin önünde resim çektirdiği büyük görkemli anıt var. Peki burada 72 tane banyo var dedik. Burada bir de ne varmış? İçeride tabii ki bir kafeterya var, sinema salonu var ve bir de arkadaşlar buranın içinde bir ATM varmış. Benim yalnız neden dikkatimi çekti? Bu ATM, hemen şuradan bakacağım. Coutts and Co. Bilmiyorum doğru okudum mu, ondan da emin değilim. Araştırırken gördüm. Bu özel bir bankaymış arkadaşlar. Bankanın tabii ki web sitesine girdim. Size de hemen şuraya web sitesinden görüntüler koyalım. Yani web sitesi banka web sitesinden çok böyle bir moda, işte bir giyecek, ünlü bir tasarım sayfasını <laughs> andırıyor gerçekten.
Yani bunlar tabii ki normal bir banka değil. Bu özel bir bankaymış. Özel bankacılık, hatta dünya çapında işte ödüller almış özel banka. Özel banka ne demek? İşte parayla oynayanların parasıyla oynayan <laughs> kurum demek arkadaşlar. Kısacası benim anladığım kadarıyla bu kraliyet ailesinin herhalde parasını vesaire işte ya da çok zenginlerin parasını değerlendiren, bizim de çenemizi yoran <laughs> böyle değişik bir banka burası. Buckingham Sarayı'ndan ayrılmadan önce söyleyeceğim son bilgi de şudur. Az önce çekmiştim. Şu an orada sallanan bayrak arkadaşlar İngiltere bayrağı. Yalnız her zaman İngiltere bayrağı olmuyor. Bu bayrağın bir anlamı var. Bu bayrağın anlamı kraliçe şu an burada değil demek. <laughs> Tam tersine kraliyet arması var bir de. Royal Standard denen <laughs> İngilizcesi. Kraliyet arması var. Eğer bu binaların tepesinde kraliyet arması varsa bu demek oluyor ki kraliçe kraliyet binalarının bir tanesinde. Hani burada olmak zorunda değil, birkaç tane böyle onların yeri var. Onların bir tanesinde demek. Eğer şu an olduğu gibi İngiltere bayrağı, yani United Kingdom, Birleşik Krallık diyelim. Birleşik Krallık bayrağı varsa da kraliçe evde değil demek. <laughs> Boşuna gelmeyin, kraliçe evde yok. Az önce bilemediğim için özür dilerim. Daha doğrusu emin olamadığım için özür dilerim arkadaşlar. <laughs> Dediğim gibi yalnız şu arkamdaki anıt Victoria anıtıymış. Evet, şu an ikinci durağımıza doğru ilerlemeye devam ediyoruz. Yaklaşık 15-20 dakikalık bir yürüme mesafesinde Buckingham Sarayı'na. Şu an oraya doğru gidiyorum. St. James Park'ın içinden geçerek gidiyorum. Neyse söyleyeyim, <laughs> uzatmayayım. İkinci gideceğimiz yer <laughs> şu an bildiğim kadarıyla hala restorasyonda olan Big Ben arkadaşlar. Londra'nın ünlü Big Ben nesi, çanı mı kulesi mi? <laughs> Biliyorsunuz orası kulenin adı Elizabeth Kulesi. Çanın adı Big Ben. Yerine gidince birkaç şey daha konuşacağız.
Bu arada şunu söylemek istiyorum. Londra'ya ilk gelenler genelde niyeyse hele bir de böyle sınırsız metro kartı aldılarsa sürekli metroya binme eğilimindeler. Sanırım ben de öyleydim en başta. Ama halbuki turist olarak gezeceğiniz yerler genelde birbirine çok yakınlar. Ve hepsi hani birbirine yürüyerek gidilebilecek mesafede ve yürürken aralarda başka yerleri görme şansınız falan var. O yüzden aslında Londra'yı gezmenin en iyi yöntemi bence hani böyle bölge belirlemek. Hani bugün bu bölgeyi, yarın bu bölgeyi şeklinde böyle güzel bir yürüme turuyla, yani yürüyüş turuyla bence en güzel gezme yöntemi Londra'yı. Yoksa sürekli metrolarda gezerseniz metroyu öğrenirsiniz ve yer altında kalırsınız. Yani ben o yüzden yürümeyi öneriyorum. Arkadaşlar Big Ben bana karşıdan gözüktü. Bayağı restorasyon altında yani. Bayağı restorasyon altında. Neyse artık orayı seçmiş bulundum. Yani bu saatten sonra yer değişikliği yapmam mümkün değil. O yüzden Big Ben'le devam edeceğiz. Bu arada bu bölgeyle ilgili bir iki şey söylemek istiyorum. Ben ne zaman bu bölgeye gelsem, yani bu Big Ben, işte Westminster Abbey, işte onun yanında işte Buckingham falan. Bu bölgede şöyle bir şey görüyorum. Pek bir restoran vesaire yok burada. Yani burada hep o sıkıntıyı yaşıyorum. Eğer bu bölgeye aç olarak geldiyseniz, <laughs> yani gezdiniz gezdiniz, burayı gezdiniz ve artık hani bir oturayım, güzel bir yer, yemek yiyeyim diyorsanız, bilmiyorum, bence bu bölge o yönden birazcık fakir yani. Gerçekten pek bir restoran böyle güzel, bazı bölgelerde mesela gerçekten bir sürü restoran olur, hani yakında yerler bulursunuz. Burada böyle oturacak ve bir şeyler yiyecek bir yer bulamıyorsunuz. Bence benim deneyimlerime göre burası öyle bir bölge. O yüzden buraya bir şeyler yedikten sonra gelin. Planınızı öyle yapın bence. Bu arada tabii ki şu an pazar olduğu için insanlar şu bizim Boris Bike'ları, yani bisikletlerini kiralamışlar. Şu benim sağımda böyle sıralanmış kırmızı ışıkta bekliyorlar. Ve restorasyonla ilgili size bir iki şey söyleyecektim bu arada. Restorasyon ne için yapılıyormuş? Kulenin içine arkadaşlar tuvalet ve asansör yapıyorlarmış. Bu arada kulede turistik turlar varmış. Benim haberim yok. <laughs> Benden nasıl gizlediler? <laughs> Gerçekten bilmiyorum. Bu kuleye yani turistik tur varmış ve çıkabiliyormuşsunuz.
Ben şaşkınım yani, ben gerçekten bunu bilmiyordum. Zaten 2016'dan beri restorasyonda, bu arada bayağı uzun bir süredir de restorasyonda. Neyse yani bu biter bitmez benim ilk yapacağım turlardan bir tanesi bu kulenin turu olacak gerçekten. Kendime güzel bir nokta buldum. Bu arada şuradan çan çalmaya devam ediyor. Niye bu kadar uzun çaldığı hakkında bir fikrim yok. Hala çalıyor. Bayağıdır çalıyor yani. 3-5 dakika oldu sanırım. Arkamda Big Ben'i görüyorsunuz. Burası dediğim gibi 2012 yılından beri Elizabeth Kulesi olarak anılıyor ve öncesinde çok uzunca bir sürede aslında burası sadece bir saat kulesi. Yani mimari olarak baktığımızda burası sadece bir saat kulesi ve saat kulesi olarak anılmış çok uzun yıllar. Big Ben'in hikayesine geçiyoruz o zaman. Big Ben bu kulenin tepesindeki 400 tonluk çanın adı arkadaşlar. Aslında çanın adı da Big Ben değil. Yani o şekilde bir <laughs> olay yok başında. Çanın adı Great Bell. Yani büyük çan, harika çan, koca çan, koca çan şeklinde isimlendirilmiş ama bu yapıyı, yani Big Ben zaten bu kule daha doğrusu meclis binasının House of Parliament diye geçen binanın bir parçası ve Sir Benjamin, adına bakmam lazım. Sir Benjamin Hall. Sir Benjamin Hall parlamento binasının yenilenmesiyle ilgili görevlendirilmiş bir isim. Ve çanın üzerine de Benjamin Hall'un adı sanırım kazınıyor. Böyle bir şey var ve ayrıca bu Benjamin Hall dediğimiz amcamız gayet böyle iri yarı büyük bir adam. O yüzden de bu Benjamin Hall'la olan bağlantıdan dolayı bu çana Big Ben demişler. Ve çok uzunca bir süredir de bütün turistler, bütün dünya burayı, bu kuleyi Big Ben olarak biliyor. Ama artık siz doğrusunu biliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi İmren'le buluştuk. Şimdi İmren diyor ki ne konuşacağız? Ben sana küçük quiz yapacağım şimdi İmren. <laughs> Şuraya bakacağız bu arada. Kamera burada.
Tamam.
Bak şimdi soruyorum.
Bakıyorum.
Şimdi şu arkamızdaki ne olduğunu biliyorsun şunun.
Biliyorum.
Big Ben.
Evet.
Evet. Big Ben neye dendiğini biliyor musun?
Neye deniyor? Sen YouTuber olarak senden duyalım.
<laughs> Ben az önce anlattım da neyse, Big Ben onun içindeki çana deniyor. Sana soracağım soru şu. Bakalım az önce onunla ilgili bir bilgi vermiştim de bakalım insanlar fark etti mi? Orada çok çok vahim bir hata yapmışım bilgide. Sence o Big Ben'in tepesindeki çan kaç ton ağırlığındadır? Tahminin var mı?
Çok güzel bir soru. <laughs> Tahminim yok.
<laughs> Atacağım bir şey artık, atacaksın yani. Bakalım ne kadar yaklaşacaksın.
Bilseydim çalışır gelirdim.
<laughs> Hayır canım, sana bir şey salla, böyle kocaman bir çan düşün yani. Böyle dev gibi insan boyunda bir çan yani.
20 bin, 30 bin.
<laughs> Ton diyorum lan.
20 bin ton, 30 bin ton.
<laughs> 20 ton da çok olmadı mı?
10 bin.
<laughs> 10 bin diyor. Evet, ton kavramı oturmamış. İmran o derse girmemiş galiba. <laughs>
Buraları kesiyorsun Duygu.
Hayır kesmeyeceğim abi, buralar en eğlenceli yerler. Dur dur.
Öyle mi?
Ben de dur dur. Ben az önce arkadaşlar o çan için ben 400 ton demiştim. 400 ton demiş abi, 14 tonmuş çan ya.
14 ton.
14 tonmuş oradaki çanın ağırlığı.
Ha.
Ben 400 ton diyerek bayağı sallamışım. Sen sallamayı uzaya çıkardın.
Ben çıkardım şu anda.
<laughs> Neyse şey yapalım. Yemek yiyeceğimiz yere gidelim.
Gidelim hadi.
Burada yeni bir Türk restoranı, yani yeni dediğim ben daha önce gitmemiştim. Açıksa oraya gideceğiz şimdi. Gidiyoruz.
Gidiyoruz. Gidelim.
Evet, bir süre yürüdük. Londra'nın sessiz sokaklarından yürüyüşümüze devam ediyoruz. Hemen geldik zaten şu kebap yazan yer. <laughs> Tabii ki Türk restoranı kebap yazan yer her zaman olduğu gibi.
Tabii ki de.
Bakalım açık mı? Bakalım güzel bir şey var mı? Şöyle bir hızlanabilir miyim ben? Merak ettim. Şurası galiba. Şurası Foodworks diyor. Evet, kapalı arkadaşlar. Ay gözüm. Şurası değil mi yer? Evet, Turkish Kitchen yazıyor. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Kapalı. Bilmiyorum şu o zaman ne yiyeceğimizi şu an bilmiyorum ben. Kendimize yine bir pret bulduk. Yani sanırım bu şeyden dolayı ya pretler açık sadece. Diğer yerler kapalı. Diğer yerler kapalı olduğu için arkadaşlar şimdi şu pretten bir şeyler alacağız. Yalnız az önce konuşurken İmren bu arada yeni vatandaşlığa geçti. Kendisini şık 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 alkışlıyoruz. Şöyle bir şey öğrendim. Biliyorsunuz benim çok izlenmiş bir videom. Şuraya bağlantısını koyayım. İzlemeyenler izlesin. İngiltere vatandaşlığına geçiş töreninde çekim yapmıştım. Çok şanslıydım o yönden. Çekim yapabildim. İmren yeni geçmiş vatandaşlığa nasıl oldu dedim. Hani senin törenin nasıl oldu? Nasıl oldu?
Benim törenim Zoom üzerinden oldu. Zoom meeting oldu koronavirüsten dolayı.
Ve özellikle Duygu'nun videosunu izlemiş olmam benim için gerçekten çok güzel bir rehber oldu.
<laughs>
2-3 kere hatta izledim. Ne soruyorlar, ne yapıyorlar, nasıl geçecek diye.
Evet.
Heyecanımı da yatıştırmış oldu arkadaşlar. Siz de bağlantıdan bu videoyu izleyip like yapın.
<laughs> Bağlantıdan izleyin. Baya baya Zoom yani. Kadın karşına geçti. Sana söyledi.
Aynen kadın karşıma geçti.
Ha.
Virtual olarak da.
Hı.
O bana kelimeleri söyledi. Ben de onun söylediklerini tekrar ettim.
Tekrar ettim.
O yüzden council'a falan gitmeye gerek kalmadan.
Aynen. Yani koronavirüs gerçekten her şeyi sanala taşıdı ya. Bilmiyorum, dünya ciddi bir değişim geçiriyor. Umarım hayırımıza olur bu değişimler <laughs> diyorum yani.
<laughs> Umarım.
Pret'e gidelim bakalım neler varmış. Pret'ten ne aldık? Kruvasan, bademli. İngiltere'deyiz ama Fransız. Fransız şey, croissant, croissant.
Fransız usulü.
Fransızca konuşuyor biliyor musun? Konuşuyor.
Je t'aime.
<laughs> Ben bu aralar şey izliyorum da Fransızca bir dizi izliyorum.
<laughs>
Çok böyle şeyim yani. Konuşuvereceğim gibi geliyor. Dizi izleyince sanki ben konuşuyorum. <laughs> Ve saçma bir izlenim yaratıyor insanda.
Zor biraz.
Sen ne aldın kahve?
Ben çay latte aldım.
Nedir çay latte?
Çay latte içinde çay, gerçekten içinde <laughs> ikisinin karışımı.
Çay mı? Çay mı latte mi? <laughs>
<laughs> Ya hayır, ikisinin karışımı değil.
Gerçekten mi?
Bildiğim kadarıyla çay, içine de sugar yani şeker katıyorlar. Bu şekilde karışım yapıyorlar ama çay yani. Bildiğimiz çay usulü.
Süt var mı?
Süt var diye biliyorum, <laughs> yanlış olmasın.
Güzel. Afiyet olsun. Tate Britain'a gelmiş bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi binanın tamamen ön tarafı, ön cephesi ışıklarla kaplanmış durumda. Bu ışıklar arkadaşlar aslında burası zaten bir sanat müzesi mi diyeyim, hani bir galeri dediğimiz bir yer. Bu arada şunu da söyleyeceğim. İngiliz bir ressam var. Turner, evet. Ünlü, çok ünlü İngiliz ressam. Turner'ın da bütün tablolarını bağışladığı yermiş bu Tate Britain Müzesi. Neyse, bu ışıklar bu arada şu an adını şuraya yazacağım size. <laughs> 4 tane ismi var kadının. Liverpool'da doğmuş ama Hindistan kökenli.
Bir sanatçının eseri olarak böyle bir şey yapmışlar binaya. Neden ışıklar? Çünkü sen de belki şeyi alırken okumuş olabilirsin. Burada vatandaşlık için sınava girdiğiniz zaman ya da oturum izni için.
Life in the UK'de.
O kitapçıkta da yazıyor. Hindistanlıların bir ışık festivali denen bir festivalleri var. Işıklar, böyle ışıklarla süsledikleri <laughs> işte. O festivale de atıfta bulunarak burayı böyle süslemişler. Biz de şimdi güzel bir Instagram fotoğrafı çektik inşallah bana İmrenciğim.
Evet, çekmeden olmaz. <laughs>
Gördüğünüz gibi film çekimine denk gelmeden asla gitmiyoruz. Burada bir şeyler çekiyorlar. Şurada korumalar falan var. Bana laf etmeden <laughs> korumalar. Yavaş yavaş uzaklaşalım. Yavaş yavaş günü kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi güneş batıyor ve biz de karşımızda hemen Green Park durağı var. İkimizin de <laughs> farklı hatlar ama ikimiz de Green Park'tan binebiliyoruz. Neyse arkadaşlar, şuna değinmek <laughs> istiyorum. Biz İmren'i tanımadık. Geçen hafta da aynı hatayı yaptım. Geçen hafta da ben Yağmur'u tanıtmadım. Kusura bakmayın, inşallah bir dahaki videoda unutmayacağız. Ama bu hafta İmren kısaca bize kendini tanıtsın. Ne zaman geldi buraya, ne yapıyor? Böyle ufacık onu bir tanıyalım yani, ayıp olmasın.
Arkadaşlar ben 2013 yılında geldim. İlk olarak 6 aylık öğrenci vizesiyle geldim. Sonra birçok Türk arkadaşımızın başvurduğu gibi Ankara Anlaşması'na başvurdum.
Ne konuda başvurmuştun?
Marketing üzerine başvurdum.
Ha.
Pazarlama üzerine başvurdum.
Aha.
Şu anda da zaten oturumumu aldım, vatandaşlığımı da aldım. Şu anda muhasebe üzerine çalışıyorum.
Evet. Aynı zamanda şey sınavını da yapıyorsun değil mi?
Mali müşavirlik sınavları var burada. ACCA adı altında geçiyor. Şu anda da sınavlara hazırlanıyorum.
Evet. Burada o sınavlar hem işe gitmek zorundasın değil mi? Sınav sadece normal
Muhasebenin şöyle bir durumu var. Ne kadar elinde sertifikan olursa o kadar ileride İşe başvurduğunda avantajlı oluyor.
Evet.
O yüzden muhasebe alanında iş bulmayı düşünüyorsanız bu sertifikaları edinmeniz her zaman avantaj oluyor.
Evet. <laughs> Benim dediğim yani sertifikayı uzaktan ne derler, sadece çalışarak ve sadece sınava girerek alınmıyor bu sertifikalar, değil mi? Hani senden iş deneyimi de istiyor mesela. Benim bildiğim bu ACCA, çünkü ben bir ara araştırmıştım. <laughs> Ben her şeyi araştırıp.
Evet, ACCA'ye 3 yıllık bir iş deneyiminin de olması gerekiyor.
Yani şöyle şeyler var. Mesela senin işveren ya da müdürün mesela senin şeylerin, deneyimlerini falan onaylıyor. Hani sadece sınavları geçmiyorsun.
Tabii onlara bakıyor.
Aynen belli aşamalarda böyle iş deneyim.
Tabii bir iş bulmak istiyorsan en az 3 yıllık bir iş deneyiminin olması gerekiyor, doğru.
Evet, onlar da var. Evet, o zaman güzel, seni de tanımış olduk.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi ne yapalım?
Kanalı takip edin.
<laughs> Evet ya, takip etmiyorsanız edin arkadaşlar.
<laughs> Like'layın. <laughs>
Bütün arkadaşlarımla böyle beraber çekim yaparken bu performansı bekliyorum. <laughs> Lütfen yani.
Lütfen. <laughs>
<laughs> Ufaktan o zaman kapatalım. Biz de günün sonuna geldik. Yavaş yavaş dediğimiz gibi durağa doğru yürüyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel güzel bir gün, güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Londra'dan herkese sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.